Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Fionna ve Cake serisinin ilk iki bölümünü inceleyeceğiz. Bu sanırım benim kanaldaki ilk inceleme videom olacak. Detaylar gözümden kaçmasın diye ikişer defa izledim ve bu videoyu hazırladım. Umarım hoşunuza gider. Şimdi intro gelecek ve videoya başlayacağız. Siz de intro bitene kadar videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Introdan sonra hemen başlıyoruz. Yeni gelecek çizgi filmler videosunda bahsettiğim gibi 31 Ağustos'ta Fionna ve Cake serisinin ilk iki bölümü yayınlandı. Her hafta perşembe günü ikişer bölüm şeklinde yayınlanmaya devam edecek. Bu çizgi dizinin her bölümü yaklaşık 25 dakika olacak. Bu videoda ilk iki bölümü inceleyeceğiz. Başlamadan bana birinci bölüm mü daha güzel, ikinci mi diye sorarsanız birinci bölüm güzel olsa da ikinci bölüm çok daha güzeldi derim. Şimdi zaten ikisini de detaylıca inceleyeceğiz. İlk bölümle başlayalım. Bölümün başında Fionna ve Cake'i bir kurtarma operasyonunda görüyoruz. Fare benzeri canlı bir arabanın içinde insanlar var ve bu insanların bir kısmı binadan aşağı düşüyorlar. Cake ise güçlerini kullanarak onları kurtarıyor. Fiona da o aracın peşine düşüyor. Aracı durdurmaya çalışırken işler pek istediği gibi gitmiyor. Ve Buz Prensi diye bir ortaya çıkıp Fiona'ya yardım ediyor. Ve karakterlerimiz uyanıyor. Tüm bunların rüya olduğunu, Fiona'nın bir kahraman değil, gezi otobüsünde bir çalışan olduğunu görüyoruz. Jake'in ise güçlere sahip bir kedi yerine normal bir kedi olduğunu görüyoruz. Karakterlerimiz aynı rüyayı görüyorlar ve uyanınca Cake'de buza karşı bir hassasiyet oluşuyor. Ne zaman buz görse oraya doğru koşmaya başlıyor. Fiona ise onu veterinere götürürken yolda bir cupcake dükkanına uğruyorlar. Burada orijinal seriden tanıdığımız Prenses Chiclet'in erkek halini görüyoruz. Jake sorun çıkardığı için Fiona işten kovulmuştu. Bu yüzden Fiona'nın Jake'i veterinere götürecek kadar parası yok. Onun yerine bir arkadaşının önerdiği birine götürüyor. Jake burada yine huysuzlaşıyor ve bir dondurma arabasına doğru koşmaya başlıyor. Bu arada Jake koşarken kadrajda Muz kardeşlerin insan halleri de gözüküyor. Jake dondurma arabasının içine atlıyor. Birkaç ışıltı çıkıyor ve bölüm bitiyor. Bölüm hakkındaki düşüncelerime geçelim. Bölüm genel itibariyle başarılı bir bölümdü. Bölümün müzikleri ve animasyon tarzı çok güzeldi. Karakterler çok güzel tanıtıldılar. Birçok karakter aceleye getirilmedi ve bence bu çok güzel bir şey. Tek eksiği aksiyon sahneleri azdı. Bazı yerlerde bölüm fazla yavaşlıyordu. Daha karakterleri yeni tanıdığımızdan bu yavaşlık rahatsız edici değildi. O yüzden buna pek bir şey diyemem. Keşke bölüm içerisinde Cake'in neden böyle davrandığıyla ilgili de birkaç bilgi verilseydi. Ama sanırım sonraki bölümlere saklanmak istendi. Benim bölüme genel puanım 10'da 8. Şimdi ikinci bölümün incelemesine geçelim.
Öncelikle ikinci bölümün sonu ile birinci bölümün sonu aynı zamanda geçiyor. Kafa karışıklığı olmaması için bunu belirtmek istedim. Bölümün başında Simeon'u görüyoruz. Fiona ve Cake evreni yerine normal Adventure Time evrenindeyiz. Zaman olarak da Golb'un geldiği finalden sonrası anlatılıyor. Bölüm Adventure Time'ın Buz Kralı ile Marceline'i anlatan bölümüyle başlıyor. Buz Kralı'nın Marceline ile olan ilişkisini tekrar görüyoruz ve sonrasında Simeon uyanıyor. Simeon o eski günlere karşı bir özlem duyuyor. Final bölümünde tacı kaybetmişti ve artık Buz Kralı değildi. Normal bir insandı. Ayrıca nişanlısı da Golb'u durdururken taçla beraber gitmişti. Bu da Simeon'u bir boşluğa düşürmüştü. Simeon bu olaylardan sonra antika eşlerine geri döndü ama mutlu olamadı. Sonrasında Finn ile bir maceraya atılıyorlar. Jack'in öldüğünü zaten biliyorduk ve Finn onun dövmesini yaptırmıştı, hatırlarsınız. Finn, Jack'in kaybını sürekli maceralara atılarak aklına getirmemeye çalışıyor ve Simeon'un da üzüntüsünü atlatıp kendine gelmesi için onu bir maceraya götürüyor. Kamp yapmak için OO diyarının kalbine gidiyorlar. Burada birkaç canavarla savaşıyorlar. Bu arada yemek için avladıkları canavar sadece bana tanıdık gelmiş olamaz, değil mi? Simeon hala artık Buz Kralı olamadığı için ve Betty gittiğinden yalnız bir insan olduğu için üzgün. Bu arada bir şeyden bahsetmeyi unuttum. Simeon Buz Kralı olduğu zamanlarda Fiona ve Cake adında hikayeler yazarmış. Şimdi tekrardan Simeon olduğundan bunlara devam etmiyor. Kendi içinde OO diyarındaki sayılı eski insanlardan biri olmanın ezikliğini yaşıyor. En azından Marceline ile konuşayım derken onun da Prenses Ciklet ile dövme yaptırmaya gittiğini görüyoruz. Marceline Simeon'u pek ciddiye almayınca Simeon telefonu kapatıyor ve evine gidiyor. Bir ayin ile nişanlısı Betty'yi geri döndürmeye çalışırken yanlışlıkla önceki bölümde gördüğü her buzun peşinden koşup dondurma arabasına atlayan Cake'i getiriyor. Başka bir evrenden gelen Cake'in ilk geldiğinde güçleri yok gibi gözüküyor. Güçlerine nasıl sahip olacak, Simeon bir şey yaparak mı verecek onu bilemiyoruz. Ayrıca sonda bize uzayda sarı bir yer gösteriliyor. Yani sonraki bölüme muhtemelen Prizmo'da dahil olacak. Cake bu evrene geldi ama Fiona hala yok. O nasıl gelecek ondan da tam emin değiliz. Önceki bölümün incelemesinde dediğim gibi ikisi de aynı rüyayı görmüşlerdi. Cake'in peşinden Fiona da atlayıp gelmiş olabilir. Sonraki bölüm için çok fazla soru işareti kaldı. Gelecek bölüm haftaya perşembe günü gelecek. Ben de videonun beğeni sayısına göre ve yorumlardaki isteğinize göre Fiona ve Cake serisine ilginiz var mı anlayıp ona göre videolarına devam ederim. Bu bölüm için puanım ise 10'da 10'du. Simeon karakterini çok seviyorum. Onun olduğu bölümler bence çok güzel oluyorlar. Bölümde bazı ufak eksiklikler vardı ama görmezden gelinebilir. Çok güzel bir bölümdü. Diğer bölümler de bu kalitede devam ederse efsane olur. Bölümler hakkındaki incelemem bu kadardı. Açıklamadaki linkten Discord sunucuma gelirseniz rol alma odasından spoiler sohbet rolü alıp yeni bölümler geldikçe spoiler odasında diğer insanlarla konuşabilirsiniz.
Ben bu videoyu çekerken Türkiye'de Fionna ve Cake serisi çeken sanırım hiç kimse yoktu. Benim devam edip etmemem de sizin beğeni ve yorumlar kısmında gösterdiğiniz ilgiye bağlı. Diyeceklerim bu kadardı. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.